Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut Aga. Bugün karşımda gördüğünüz gibi anneme 8 Mart hediyesi olarak böyle bir şey hazırladım. 8 Mart'ta ona vermeyi düşünüyorum. Vermeden önce size bir video atmak istedim. YouTube'a bir video atmak istedim ki anneme böyle hediye hazırladım, ona vereceğim diye. Şimdi kutumuz arkadaşlar şöyle bir şey. Kendim yaptım bu arada kutunu. Kutuyu kendim yaptım. Her bir şeyi kendim yaptım. Şimdi kutuyu açalım. İçinden çok şey var. Şimdi göstereceğim. İlk olarak parfümümüzü çıkartıyoruz. Parfümümüz. Böyle güzel bir pembe parfüm aldım anneme. Şöyle bir parfüm arkadaşlar. Güzel olmuşsa yani siz de annenize ne hediye alacaksanız aşağıda yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl? Bunu da yoruma yazın. Bunu geçtik. Sonra anneme böyle bir şey aldım. Annem hep takıyor. Çok sever diye böyle yeşil renk aldım ama kamerada gözükmüyor. Yeşil renk aldım. Siyah gözüküyor ama yeşil renk. Onu da çok güzel arkadaşlar. Sonra bir tane lale yaptım anneme. Bilirsinizdir. Origami lalesi. Yapmayı bilmiyordum. Sonradan öğrendim yapmayı ben de. Böyle işte. Böyle yeşille falan. Mor. Açık mor. Bu da böyle arkadaşlar. Şöyle bir şey hazırladım. Şey bu da sana. Yani yo sana. Sonra açarken bir dakika arkadaşlar. Bunu açarken böyle 3 boyutlu açılıyor. Burada I love you mom. Burada seni seviyorum anne yazıyor. Seni seviyorum anne yazıyor. Böyle bir şey yaptım. Görmüşsünüzdür videolarda. Hop hop böyle açılıyor. De hazırlanışını da göstereyim. Böyle. Buraya bantladım. Buraya da bantladım. Bu kadar. Bunu da koyalım.
Sonra şimdi sonuncusuna geldik. Bunu da bilirsinizdir. Çek. Buraya şey yazdım arkadaşlar. Senin için annem. Senin için kalp. Gül. İşte öyle. Sonra bunu çekiyorsun. Bunu açtığın zaman böyle. Bak şimdi size göstereyim. Arkadaşlar. Canım annem diyor. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Böyle saksı falan çizdim. Burada aşağıya sen benim canımsın yazdım. Sen benim canımsın. Böyle arkadaşlar. Yaptım böyle. Sonra bunu getiriyorsunuz. Bunu böyle. Sonra bunu bakın şöyle ya. Şunu şöyle getiriyorsunuz. Bu tarafını. Sonra bu çek yazılan yeri bunu böyle geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da böyle geçiriyorsunuz. Alın size böyle oluyor. Annelerinize yapmayı unutmayın. Şimdi bitti kutumuz. Kutumuzun içi de böyle. Böyle şeyler yaptım. Bunları geri koyalım arkadaşlar kutuya. Parfüm. Çek. Lale. Lale. Bu. Bir de bu. Bu. Ve kutumuzu da kapatalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda diğerki video nasıl bir video olsun öyle söyleyin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.